Şimdi sizce sosyal medyada en fazla ama en fazla soru ve mesaj, yorum yollayan kimdir?
Şu yayınla ilgili mi?
Evet şimdi.
Emek, emeklilikte adalet arayanlardır, bir de muhtemelen staj ve çıraklık mağdurlarıdır.
Heh, onlar.
Belki İsrail'in e, Filistin saldırıları, Refah'taki katliamı da bunlar arasında bulunabilir.
Ona da geleceğim. O da var. Ama bu e, staj ve çıraklık mağdurları ve kademeli emeklilik bekleyenler sosyal medyada kampanya sürdürüyorlar.
Hı.
Bu, onların sorunları çözülebilir mi?
Orada esasında şöyle bir şey, hükümet e, kaynak aktarımından ve erken emeklilikten uzak durmak adına başta kesinlikle olmaz dediği bir şeyi son seçim öncesinde yaptı. Neydi o? E Y T probleminin çözümü. Fakat E Y T problemi çözülürken bir çözümsüzlük beraberinde oluşturuldu. Nedir o? dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigorta girişi olanlar kırk üç yaşında emekli olma imkanını yakalarken bir gün sonra dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ve sonrasında e, sigorta girişi yapılmış olanlar altmış yaşına kadar bekleme mecburiyetiyle baş başa kaldı. Yani iki kardeşten ya da iki arkadaştan biri sadece bir diğeri bir gün önce sigorta girişini yaptırdığı için kırk üç yaşında emekli olabilirken aynı işi yapan arkadaşı ya da kardeşi altmış yaşında emekli olacak. Arada on yedi yıllık bir uçurum oluştu.
Haksızlık.
Bunu, bunu nasıl yaptı? Bakanlık, bürokratlar bunu nasıl yaptı bilmiyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanı bunu o gün görmüş olsa emin olun bu düzenlemeyi yapanlar bu düzenlemeyi yapmamış olurlardı. Yani yerlerine başkası gelir, başkaları bu düzenlemeyi yapardı. Kademeli geçiş yapılmalıydı.